Görebilir eğer öyle bir şey olduysa. Bence o gönderdiğini düşünüp göndermemiş bence.
Beyefendi.
Konnichiwa.
Çok enteresan şeyler oluyor burada.
Konnichiwa. Ne oldu?
Az önce Irmakcan geldi. Cin gördüm dedi.
Bir şey olmadı la, korkman.
Bahti? Ha.
Korkma.
Arabanın içinde cin var diyor.
Nerede? Hani aç kapıları ya.
Senden mi bahsediyor cin?
Hayır hayır benden değil ya. Bir yere gitmişler, orada cin görmüşler, gelmişler.
Yok burada bir şey ya.
Irmakça.
Hiçbir şey yok.
Efendim.
Ne oldu?
Bize musallat oldular.
Bizim cini mi gördü?
Ya, ya, yok öyle bir şey, yalan.
Sizin cin mi?
Hayır işte cin.
Ya cin diye bir şey yoktur. Ya. Yoktur kardeşim, yoktur. Görmediğin şeye niye inanıyorsun? Gerçi görsen de inanma, boş ver.
Kameramda çıktı.
Nasıl ya? Cin var işte cin. Burada.
Cin yok.
Oğlum tamam espri iyi değildi.
ya cin
Duymamak.
<laughs>
Niye devam ettiriyor?
Hayır ya, adam burada işte. Cin.
Ondan bahsetmiyor lan.
değil, o değil, o Değil. Ruh, ruh.
Ama ama cin diye bir şey var ya Bahtiyar.
Oo. Akuma mı? Aa, anladım şimdi.
Ben arabayı yarın getireyim Renkun, gel gidelim.
Gidelim mi?
Tek ha, adam tek çalışıyormuş zaten. Saat olmuş on iki.
Lan dur ananı satayım ya.
Tamam o zaman gidelim.
Haydi. Sonra getiririm ben arabayı.
Irmakcan da acaba desu ka?
Ne oluyor lan?
Umarım olurum.
Irmak Hanım cin diye bir şey var da siz belki karıştırıyorsunuzdur.
yani... Ne haber?
Benim ne haber?
Siz ne yaşadınız?
Ne haber?
Vallahi ben de anlamadım ya. Irmak ne yaşıyor şu an çizemiyorum.
Nasıl Fotoğrafını mı çektiniz?
Ren selam.
Evet.
Konnichiwa, ne oldu bizim iş?
Ben... Biz rahatsanız da biz de gelelim.
Şey mi? Damat Bey gelmedi bugün.
Hayır, o patronla görüşecektik ya.
Patron gelmedi bugün.
Aa vakatta.
Gelince aklımda ya, notlarımdasın.
Tamamdır o zaman.
Daha büyük bir sorunumuz var gibi şu an.
Ya cin falan diyor. Yani anladığım kadarıyla böyle akuma gördüğünü, şeytan falan, iblis iblis gördüğünü iddia ediyor galiba.
E, o tarz bir şey ya. Ya şeye gittik biz tünele de.
Oy.
Ben anlamadım ne olduğunu. Bana bir fotoğraf gönderdi. Dedim bu şop mu?
Atsana fotoğrafı.
E,
Merak ettim.
Bizla at şey yapsana.
Sildim sildim. Galerimden sildim.
Sildin mi?
sildin mi?
Sildim tabii
Dur bakayım neymiş fotoğraf.
Oğlum cin diye bir şey var Mert, sen de.
Cinkun bir gelsene.
Hey geliyorum.
Konnichiwa.
Ya. Hoş geldin Ren.
Hoş bulduk, ne haber?
Lan bu maket amına koyayım, orada duruyor.
Bence de maket ya.
İyiyim ben de, arigato. Ya bana da atsana, çok merak ettim.
Mert'in gözünde sıkıntı olabilir.
Bir saniye, telefon çalıyor.
Ben niye görmediğini sana açıklayayım mı?
Açıkla.
Mert çünkü.
Ha, ot kullanmadım.
Aa.
Ondan değil. Ya bir şey yok ondan. Maket o ya. Mert kör olduğu için görmemiştir.
Dur fotoğraf fotoğrafını çekmiş.
Bakalım.
Var mı bakalım?
Irmakcan, fotoğraf atar mısın?
Göreyim mi
Atayım.
Valla cin musallat olduysa bir hocam ocağa görünmen lazım.
Saat olsa hocayı nereden bulayım?
Umarım olmamıştır.
Cin nedir bu arada?
Merkez camiinde vardır ya.
Yani cinden ee, aile Kur'an'ı bile biliyorum, öyle söyleyeyim.
O ne oğlum ya? Oğlum o psikolojik rahatsızlık amına koyayım.
Bana da bir yer açın, yuvarlağı yer açın.
Nanda kore? Kore wa
Biz gezelim, gezmeyeceğiz mi arabayla?
Irmakcan.
Ben beş yıl önce aynısını gördüm.
Cinlerden bahsediyoruz.
Hadi oraya gidelim, göstereceğim.
Irmakcan bu
Gidelim,
O neymiş ya öyle?
Bu Aryan da bu Aryan Aryan.
Hadi gidiyoruz.
Ne oluyor ne oluyor? Tekrar Gidiyoruz
Hadi gidelim.
Araba senin, araba senin.
Hayır.
Doğru, doğru.
Hadi gidiyoruz. Cinkun ayak ayak.
Hadi hadi gidelim gidelim.
Gel benim arabayla gidelim. Oğlum Aryan görmüş Aryan.
Buna binebiliyoruz mu?
Şu an o hal ilan edildi. Bin bin.
Gel gel Koçi.
Bizde ortam böyle.
Hayaku Cinkun bir şeyler oluyor burada. Ya siz buraya niye geldiniz ki?
Ben anlamadım, cinler varmış.
Ya işte birkaç-
Burada kömür madeni kazıyorlar.
Lan ayağım bir şeye takıldı. İnşallah uyuyan bir cine takılmamışımdır.
Wow.
Ren yapma Ren, hiç zaman değil Ren.
Burası bayağı korkunç gibi gözüküyor.
Sallıyor ya.
Ya sizin kameranız falan yok mu? Haber yapardınız.
Kamerayla gelmedik biz, farklı bir şey için. Harbiden onu nasıl yapacağız Ren?
Çıkacak mı onu bile bilmiyoruz.
Koşalım bence biraz. Çok geride kaldık bak.
Hay hay hayakı.
Araba tırmanmadı, buraya koşarak geliyorum.
Biz tünele girdik. Dümdüz devam et. So- e, ayrıma geldiğin zaman sonradan gir.
Tamamdır.
Tünel, tünelin içerisindeyiz şu anda. Beni bekleyin.
Aa, buradayım buradayım Koko'da.
Aman diyeyim, çok korktum bir an arkamda giremeyince.
Acaba acaba.
Hadi bakalım.
Onlar ne yapmış hemen koşmuşlar öyle.
Allah. Aman Çekilin çekilin
Allah kaç.
Ne oluyor lan?
çekilin.
Ne oluyor?
Ne yapıyor lan bu?
Ne oluyor?
Lan Irmak ne oluyor? Şaka mı yapıyorsun, ciddi misin?
Sa- Çabuk.
Lan bırak beni! Bırak! Lan şaka mı yapıyor? Tuttu beni, kafayı yiyeceğim.
Batıkın. Batıkın. Batıkın.
Kafana kısıldık sen.
Sağ. Yok mu başka yer?
Ne oldu oğlum? Döverim.
Neredesin?
Irmakçanın içine cin girdi.
Sen kimsin?
Tarıkları koşarken gördüm.
Ah! Bırak peşimi.
Gir içeri
Oha.
Bırak peşimi.
Oğlum.
Ayak ayak.
Kaç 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 kaç.
Kaçın kaçın.
Irmak'a bak ne yapıyor? Lan!
Kaç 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 koş.
Oğlum ne oluyor?
İçine şey girdi.
Anlamıyorum,
İblis girdi.
Tarık, Tarık ambulans.
İçine.
Tarık ambulans arasana.
Hayır.
Oni, Oni.
Ambulansı iblis ne yapsın?
Renkun.
Oni girdi. İblis de, demon.
Hocam, Isırdı mı?
Akuma akuma.
Akuma, akuma.
Isırdı mı? Hayır. Sağ.
Sola dön, sola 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 sola.
Sor, sor.
Sol değil, bura değil.
Sol değil lan.
Ay!
Hayır.
Buraya girdim.
Hayır. Hayır.
Buraya girdim.
Kısa.
Hayır.
Yaklaştı.
Hayır.
Irmak Bey'i tanımıyorum Irmak.
Oğlum enerjim tükendi. Bahtiyar bizi çıkmak
Bırak beni, bırak beni. Bırak beni.
Lan Bahtiyar bizi nereye getirdin Bahtiyar?
Niye takip ettin?
Bahtiyar.
Dur önden Bahtiyar gitsin. Irmak sakin ol.
Irmakcan.
Irmak kendine gel, sen bir gazetecisin, kendine gel.
Irmakcan.
Kendine gel.
Irmakcan kendine gel.
Sakin.
Kendine gel.
Sakin ol, sakin ol.
Savaş onunla tamam mı? Savaş onunla.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor lan?
Ay
Lan ne oluyor? Titriyor bu.
Irmakcan.
İyi misin Irmakça?
Sakin ol.
Irmakça.
Sakin ol. Oğlum.
Kita kure. Dinle beni bak, sen ırmaksın tamam mı? Savaş onunda başarabilirsin. Irmaksın.
Ay. Oğlum sen... Heh.
Oh.
Bilerek yapıyorum. Siz de benim gibi yapsanız da korksun.
Ya Allah seni kahretmesin ya. Ha geldi. Hayır bırak bırak.
Benim sesime ne yaptın? Sesim yok. Ne yaptın sesime?
Benim içine girdi dahil.
Sesime ne yaptın?
Olaya müdahale etmemiz lazım. Olaya müdahale etmemiz lazım. Bir şey yapmamız lazım.
Usta gitti usta. Usta mı kaldı? Baksana amına koyayım. Usta da gitti. Renkon gel Renkon. Gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Sesimi
Yürü.
Sesim.
İşte bu.
Irmakça. Bu ne hareket, ne hareketi bu? Ne hareketi bu?
Ne yapacaksın işte böyle zihin kontrol ediyormuşsun gibi.
Hayır.
Hepiniz yapın böyle. Hadi hadi koşuyoruz. Buraya gelin. Nerede?
Buraya gelin. Bu tarafta değiller galiba.
Burada değil, burada değil. Dön.
兵士を怒れ、兵士を叫べ、兵士を叩け。
Ben yapamıyorum. Ben kendi kendime
Ay. Anne gibi koşuyor. Koç gide. Kısa yürü. Nereye gitti bunlar Irmakça?
Bilmiyorum ki. Önde herhalde.
Kaçmış artık nereden?
Dışarıda yakalayacağız.
Hay.
Buraya gel.
Koçuydu.
Bizim mıntıkamıza gelemezsiniz.
Kaçamazsınız.
Bizim mıntıkada ne işiniz var? Gel buraya turuncu.
Yamero turuncu kaparikadan.
Turuncu gel buraya.
Yamero.
Bizim malikanemize gelip huzurumuzu kaçıramazsınız.
Oha. Demeça. Dayşım. İyi misin? Şaka şakaydı şakaydı şakaydı. Hay.
İyi misin?
İyi misin? Şakaydı hay.
<laughs>
Ay şakaydı. Cevap da ya.
İyi misin? Bir şey oldu mu?
Her yerim acıyor. Yapacağınız şakaya tüküreyim, cinlendiniz sandım.
Defne
Kaç gündür de dinle dalga geçiyordum, çarpılacağım sandım.
Bir yerinde bir şey falan ağrı hissediyor musun?
Benim suratıma olmuş ya.
Kollarım ağrıyor.
Allah kahretmesin, hemen ambulans.
Ir Irmakçan'ın fikriydi.
Ren. Hemen ambulansı ara.
Tam da. A arayalım mı ambulansı?
Nereye çıkalım? Bilmiyorum, götürün beni.
Akın.
Ambulansı olmasa bile hastaneye gitmeli.
Hay.
Çok kötü düştü çünkü.
Ne yapıyorsun?
Şaka yapıyorduk oğlum, şaka şaka.
Tamam da düştü kız.
Geliyor, gelmesin.
Yakalanmadım ama ben.
Sen bekle burada, hareket etme.
Hay def şimdi Defnecan düştü, ayağa kaydı.
Arabayı alıp geliyorum. Bekle burada.
Doktora götüreceğiz şimdi onu.
Ya ya geliyorum.
Allah seni kahretmesin Irmak.
Ya seni senin yüzünden benim yüzüme bir şeyler oldu bak, böyle karlı benim yüzüm Irmakçan.
Dağdan düştüm.
Hay hay hemen götüreceğiz şimdi seni hastaneye.
Sen, sen yapma öyle, gözün öyle kalacak.
Defnecan, Daijobu.
Yok, yanımdalar, cinlenmemişler.
Ee,
Bir şey diyeceğim.
Daijobu desu ka, iyi misin?
Mert nerede peki?
Irmak bunu haber yap. Haberciler masum köylüyü düşürdü diye haber yap. Alo.
Al sana haber.
Mert de yok.
Yukarıda Asım Taş kömür bilmem nesin orada bir hastaneye gidiyorum ben.
Of, çok çok eğlendim bu arada ya.
İyi misin?
Defnecan düşmüş, ayağını burkmuş galiba.
Yok dışarıdayız biz. Dur konum atacağım.
Aa.
hay biraz kötü düştü ya. Benim lastiğim patlamış amına kodesi. Bana diyorum bir ses geliyor garip garip. Cinkum.
Sen oraya niye çıktın ki ama kodesi?
Ne bileyim ya.
Az, hala çok az.
Cinkun.
Hay.
Bu böyle gitmez oğlum. Gider üç teker gidemem ben.
Ya lastiği patlamış.
E, Bahçe?
Çekici var mıdır Bahtikun?
Vardı.
Çekici şey yapalım.
Ya Bahtikun benim ön teker patladı hiç. Patlamış daha doğrusu hiç fark etmedim ya.
Telsizde boş biri var mı müsait?
Aa.
İçerideyim ne ya? Müsait misin diyorum, içerideyim diyorum. Sana konum mu sordum lan? Adam gibi bas şu telsize. Müsait misin değil misin? Tamam, konuma bir tane lastik kap gel. Ben atıyorum konum.
Arigato.
Çekiciyle gel.
Hiçbir şey gerekmiyor. Tam gelirler o onlar.
Tamamdır arigato. Biz buradayız o zaman.
Arigato, çok teşekkürler Batuk'un.
Tamamdır. Biz de bir
Sağ ol.
Biz de bir Mert'i yakacağız.
hastaneye geçelim. Defne'ye bakalım.
Ya Mert'e de bir şeyler oldu galiba.
Hayır, hayır, hayır,
Tamamdır Mert.
Ay.
hayır, hayır, beni yakmayın. Niye yakıyorsunuz beni? Beni bırakın.
Biz Mert'i götürüyoruz Ren.
Motelime.
Tamam.
Biliyorsun sen.
Motelime
Ya
Ritüel için değil mi?
bırakın.
Zinav gel ritüel için evet. Kedi değil.
Hayır,
Tamam.
yalnız bir şey söyleyeceğim Irmakça.
hayır. Müslümanım lan ben.
Hı, efendim.
Gitmeden o gördüğün şey e, tam olarak neredeydi senin? Fotoğrafını çekmiştin ya. İçeride göremedik çünkü.
Ee,
Yenilerde duruyordu.
onu sadece deliler görür.
Oo.
Oo.
Naruhodo.
Ben deliyim.
Evet.
So desu ka. Anladım.
Ayin yapmaktan böyle oluyor. Birazdan Mert'i yakacağız.
Evet.
Yakın yakın.
Hayır, hayır, olmaz.
Böyle asın onu direkt arttan yakın.
Beni kurtarın, beni kurtarın.
Özellikle yeşil giyindiği için.
Kem kemerimi tutuyor Bahtiyar. Lütfen kurtarın beni.
Hay.
Lütfen kurtarın.
Üzgünüz. Üzgünüz. Böyle olması lazım Mert Bakın.
Kurtarın beni. Beni kurtarın, beni kurtarın, yardım edin bana.
İyi ya.
Kurban, kurban sensin.
Bana yardım edin lütfen.
Hoşça kalın.
Lütfen, lütfen.
Görüşmek üzere.
Lütfen.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Seni tanımak güzeldi Mert Gün.
Vay amına koyayım ya. Yine oran bize orada çünkü. K G K'ın barağın var mı fazladan K G K?
Hiç istemediğin kadar var.
Sen adamsın. Kimi var? Saiko da na K G K.
<laughs>
Arigato.
Mo iyi yo.
Hoş geldin.
Balık satış noktasındayım.
Beyler, hoş bulduk, geçmiş olsun.
Beni alabilirsiniz.
Hoş geldin.
Çok teşekkürler.
Veririm size.
Jackson.
Bunu
Jackson.
Araç.
anahtarını alayım ben.
<clears throat>
İşi ustaya teslim edeceksin Renkun bak. İşi ustanın işine karışmayacaksın.
Aynen öyle. Ustanın iyisi parça arttırandır.
Tabii tabii şimdi bir iki tane somun, bir iki tane lastik verecek elimize.
K G K'ın arabamı lastiği patladı ya, ona halledeceğiz önce.
Tamamdır, ben de bir sigara içiyorum.
Niye halledeceğiz?
Hiç bakarım. Şey arabamın rast, lastiği patladı ya Jackson.
Telsizden diyor ya.
Tamam, alacağız mekaniğe.
Hay hay. E, telsizden arkadaşa söyledim de.
Bir şey diyeceğim.
Şöyle biraz kenara geçin ama siz hatta
Ben
Tamam geçelim geçelim.
birazcık ge- geriye doğru geç.
şöyle ben arabayı alıp mekaniğe geçeyim mi?
Tabelanın arkasına doğru geçseniz iyi olur. İyi olur, siz geçin isterseniz ben.
Ben arabayı alıp mekaniğe geçeyim mi? Tamam.
Bir tamam biz geçelim mi?
Tamamdır.
Tamam geçelim o zaman biz.
Geçin geçin, anahtar bende zaten.
Tamamdır. Şu arabanın da hiç sesi çıkmıyor ya. Bayılıyorum ya.
<laughs>
Çalışıyor mu çalışmıyor mu anlaşılmıyor.
Ne oldu?
Hayvan ne güzel ya. Şu hayvana baktım ya.
Hay hay.
Ka Kamisama ne güzel yaratmış ya.
Yara hay Kamisama gerçekten. Oğlum sen şey miydin çünkü? İnançlı bir adam mıydın?
Hay.
Oo naruhodo ne? Ya o değil de bak harbi sinirlerim bozuluyor artık, harbi sinirleniyorum biliyor musun? O çantayı harbi at arap atacağım yani.
Gerçekten ya. Gerçekten ya. Bu neymiş bu Kenji neymiş ya?
Onun ben amına kodesi ya. Harbi Kenji'nin amına kodesi ya.
Ben sana dedim ilk gün dedim, ben gördüğüm an dedim ki bu dedim hiç sikime benzemiyor bu adam demiştim sana.
Hay hay. Sana doğru da.
Yahu bir tane bir tane çanta veriyorsun.
Ya böyle sövüyorsun falan komiğime gidiyor ya çünkü.
elli beş kere sağına soluna bakıyorsun. Gizli diyorsun. Ondan sonra bir bakıyoruz. Haydi beş gün yoksun. Ya daha sıkıntı bir şey olsaydı. Düşünsene bir.
Hay hay. Ya işte unutuyorum bile biliyor musun mesela gün içerisinde aklıma bile gelmiyor çünkü.
Ya gerçekten bir şey diyemiyorum ya. Ya bak, bizim Japonlar olarak birbirimize destek olmamız, hani arka çıkmamız lazım.
Adamlar patır patır banlanıyor abi.
Ben buna inanıyorum yani. Özellikle şu Amerikan şehrinde. Ama Japon'dan şu hareketi görünce gerçekten sinirleniyorum ya.
Hmm. Ah soğudan ha.
Bak Kage'ye bak. Adam konuşamıyor ama gene destek oluyor ya.
Kage iyi çocuk ya. Benim güvenimi benim güvenimi kazandı biliyor musun Kage?
Ben de çok seviyorum bu arada.
Gerçekten son bir de
Çok çok takılıyorum ama çok takılıyorum Kage ama çok seviyorum.
son birkaç gün böyle onunla da bir iş falan yaptık ya beraber.
Hay hay.
O yüzden güvenimi kazandı yani.
Kesinlikle ben de aynı fikirdeyim.